Efendim bir önce benimdeki benim ilk dinleyicimiz e, namazı dedi cem etmek, birleştirmek. Efendim e, Hanefi mezhebinde e, seferde bile cem yok. E, diğer üç mezhepte seferde öğle ile ikindi e, veya ikindi vaktinde akşamla akşam veya yası ve vaktinde cem edilebiliyor. Hanbeli mezhebinde bu kim kendi cem edilebiliyor? Maliki ve Şafii mezhebin bir kavline göre bazı şartlar bildiriliyor. Saatte birliği de var. O şartlar e, meydana gelmişse yine cem edilebiliyor. O kimyede cem edilebiliyor. Ee, öyle durumlarda. Ama Hanefi mezhebinde bir tekerde cem var. O da haç zamanı. Arafat'ta öyleyle ile ikindi. Akşamla yatsı da, akşam da, da müzdelife edi, cem edilebiliyor. Hanefi'de başka da cem yok. E zaten mezheplerin olması rahmettir İmam Ahmet bin Ambel Hazretleri Peygamber Efendimiz'in ve Vesselam tatbikatı ve sözlerini araştırıyor. Ve bir bulduğu kaynakları da aynı şekilde tercih ediyor. Ve bu kimken de böyle zaruri durumlarda cem edilebiliyor. Cem ederken e, mesela ikindi öyle vaktini aldıysan ikindi öyle vaktini aldıysan e, öğlenin farzını kılar kılmaz son sünnet kılınmıyor. Kalkıyor ikindinin farzı kılınıyor. Eee veya e, ikindiye tehir ettiyse öğleyi ikindiye tehir ettiyse önce öğlenin farzını kılar ikindinin sünnetini kılmaz doğrudan doğru ikindinin farzını kılar yani farz farz şekliyle birleştirilir şimdi orada dinleyicimiz bir şey söyledi o söylediği bu cemle alakalı değil yani ne kadar ara verilir ne kadar sonra kılınır falan şimdi asrı evvel asrı sani asrı evvel asrı sani eee Türkiye takviminde hemen hemen her sene şeyi bildiriyorlar. Asr-ı evvel, asr-ı sani bildiriliyor. Ve bu değişmiyor. Mesela şu anda İstanbul için yıllık asr-ı sani vakitleri bildirilmişmiş. Mart'ın 26'sı. Mart'ın kaçı? 26'sı. 26'sı ineyim. Ha 26 burada. Ee, önümde 17.44 diyor. Evet. İkindi normalde kaç görünüyor? Ee, i̇kindi ikindi, e, bak i̇kindi bak. 16.51 16.51 Yani 51 9 dakika oradan var 44'te buradan 55 dakika diyor Neredeyse değil mi? Evet. 54 evet. dakika evet. E, 54 dakika. Yani şu anda Türkiye takviminde yazılı ikindi namazından ikindi namazı e, namaz vaktinde İmam Azam İbani Hazretleri'nin kavline göre hala daha 54 dakika öğle namazının vaktidir bu. Bu asrı evveldir bu. Asıl sani 17.44'te girecek. 17.44'te girecek. Yani e, dinleyicimiz orada dedi kaç dakika bekleyeceğim. Burada Cem'de değil. Biz öğle namazını e, öğle namazını e, diyelim ki beş kıldık. 17.30'da kıldık. O saate kadar kılamamıştık. Orada kıldık. kıldık. Ha ne zaman kılacağım? İkindiği ne zaman kılacağım? İşte 14 dakika sonra kılacağım ve evet, 15 dakika ya, sonra o, kılacağım. oradaki ha. rakamdan sonra. Ha oradaki o rakamdan sonra. Kıl. Ama bu sabit değil. Ha sabit değil bu. De böyle değişebilir. Ama bu... 35 dakikaya düşüyor, 72 dakikaya Tabii, falan çıkabiliyor. En şeyi 38 dakika mıydı Aralık ayında 36 dakika, 36 dakika 36 dakikaya düşüyor. Haziranda da 72 dakikaya kadar çıkıyor. Yani o öyle de uzatıyor. Şu anda 55 falan olmuş. Ha, ya. şu anda 55 falan civarında olmuş. Dolayısıyla o zaman onun adı cem değil, cem etmek değil. Yani o aslı saniyenin girdiğini bilmemiz lazım. Aslı saniye girdikten sonra ikindi kılınır. Öyle öyle geciktirdiysek İmam Azam Ebu Hanif işte göre kıldıysak ikindiyi yine İmam Azam Ebu Hanif işte adına göre aslı saniye girince aynı şekilde kılmamız gerekir. Herhalde anlaşılmıştır. Anlatmaya çalıştık ama. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.